Ne haber işte? Argıman kanalı dinleyen Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Savaş Tycoon oyunundayız arkadaşlar. Bugün Provan'la ile birlikte gezerken yine bir oyun bulduk. Bu oyun daha önce bizim köylü bir savaş oyunu çekmiştik. Hatırlayan sıkı takipçilerim bilir. Onun aynı mantığında ama bu sefer daha bir fenası. Ülkemizin bayrağını seçtik. Yine Türkiye'yiz. Propanda dostum Türkler geldi dostum. Propanda iş başında. <laughs> Propanda iş başında. Arkadaşlar daha önce böyle bir köylü bir savaş oyunumuz vardı, hatırlar mısınız? Ortayı ve petrol istasyonlarını ele geçirmeye çalışacağız. Ona benzer bir oyun. Onda askerlerimiz vardı. Bunda denizde yani savaş gemilerimiz falan var. Battlefield tarzında. Ama bayağı bir çılgın galiba. Dostum savaş mı çıktı? Ortaya fena dalıyorlar. Umarım video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Bugün bu oyunda ilerlemeye çalışacağız. Hatta oyunu bitirmeye çalışacağız. Bitmezse like atarsanız devamını çekmeye çalışacağız. Güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Bizi Instagram'da da takip edebilirsiniz. Buradan da koşarak geliyor. Nereye geliyor acaba? Dostum bir dur be dostum, 5 dakika bir dur. <laughs> Ne yapacaksın? <laughs> Hadi Tycoon'u yapalım. Dostum hazır mısın? Hazırım. Adamlar bizim mekanı dalıyor panda. Hemen başlayalım. Türkiye'ye karışmayın kardeşim. Mavi bayraklı bir gemi var. Oyunda bayağı bir pro çocuk. Kafayı taktı bize ama yanlış kişilere kafayı taktı. Burada Eron Babi var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Burada yerde malzeme çıkarma şeyleri var. Radar istasyonu 0 diyor. Beleş, Allah bereket versin. Arkadaş beleş olunca çok mutlu oluyorum ya. Abi ne yapıyor? İstasyonu inşa ediyor. Güzel. Radar istasyonumuz inşa edildi arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir sürü şeyler yapacağız. Bak bir bana bomba attı. Dostum kim yapmış onu dostum, onu hemen yakalayalım. Bana daha bismillah daha yeni girdik, Türkiye'ye bomba attılar hemen, görecekler günlerini. Şundan hemen arkadaşlar sıra sıra şimdi başlıyoruz. Aa hava türbünün arkadaşlar bu elektrik ürettiğimiz bir şey değil. Hemen onu da koyalım. Şimdi gittikçe paralara olmaya başladı. 300 istedi buna. Gittikçe para artacak. Ama Robux belki harcarım. Çalış abi, çalış abi. Abi çalış. Abi Allah rızası için bütün ülkelere savaş açacağız, hızlı yap. Dostum bunlar yavaş yapıyor, yandık. Çok yavaş değil ama bana o kadar yavaş değil. Hızlı yapıyorlar. Bu yandaki adam bana füze atmış arkadaşlar. Şu bak. İngiltere galiba bu. İngiliz. Üf. Provanda buraya gelme. Dostum ne oldu dostum? Adam var ya Allah'ım. 500 gün bu oyunu oynadı. Oo, savaş gemilerine bak. <gasps> Yanımızda çok fena bir adam var arkadaşlar. O güçlüyse biz de güçlüyüz. Benim şu anda gemilerim arkadaşlar orta ele geçirmeye başladı. Hemen hızlıca geminiz çıkıyor. Bu çok güzel bir şey. Çok fazla beklemenize gerek yok. Gemilerim geldi. Dostum saldırdılar bana. Provanda'ya dalıyorlar. Geleceğim oraya. Benimkiler ortayı ele geçiriyor. Ortayı ele geçirdiğinizde daha fazla para kazanıyorsunuz. Yani ortanın kralı oluyorsunuz. Bak şimdi.
Bakalım şimdi olacağız mı? Aa, pandaya çok fena dalıyorlar. Heron Poppy is the king of the hill. Ortanın kralı Heron Poppy. Eyt be. Dostum azıcık bana yardım et. Benim gemi senin olduğun yere doğru geliyor. Aa, burayı panda ele geçirmiş. Bana seni ele geçireyim, petrol istasyonuna ele geçiriyorum. Dostum ayıpsın, hani müttefiklik dostum. Bak yeni gemi patlattı. Bu adam yapıyor. Kardeş senin problemin ne? Derdin ne kardeş? Dostum söyle ona bak, kaşınmasın. Kaşınma bak. Bay hızlıca geliş panda. Çok fena adam bana dalacak, çok fena. Arkadaşlar çok pis kızdırdım, adam diyor ki bekle diyor. 5 dakika bekle dedi. Korkmuyorum ama korkmuyorum. Dostum sana füze atarsa bana haber ver dostum. Özel ekibi göndereceğim. Tamam. Arkadaşlar baraka inşa ediyoruz. Barakalar ne işe yarayacak? Askerlerimizin kalmasını sağlayacak. Güneş paneli, elektrik üreteceğiz. Elektriği bedavaya getireceğiz. Elektrik bedavaya gelirse çok rahat ederiz. Aha jeneratör. Güç jeneratörü geliyor. Power plant. Sen şimdi bu ortaya ele geçiriyorsun ama ortada ben varım panda. Dostum azıcık para bana da gelsin. Hep sana mı gidecek dostum? Ama ben daha para kasmadım. Bir dakika oldu. Birbirimize dalarsak ne olacak? Sen de Türkiz. Bismillah. Bana yandı. Adam orduyla geliyor. <laughs> Arkadaşlar 5 dakika bekle dedi adam. Oo, falan ortaya gel bana. Aha biz yalan olduk. Dostum ne yaptı? Adam çok fena gaza gelmiş panda. Üf. Arkadaşlar oyun oynamış, tamam mı? Bana şov yapıyor. Füze atacağım ortaya. Füze gönderdim bak. Ben attım. Oo, hiç işlemedi adama. Aşağıdan füzeler de gönderebiliyorsunuz arkadaşlar paranızda. Ama tabii ki hiçbir işe yaramadı, geçmiş olsun. Adam ele geçirdi ortayı. Bak bu adam kaşınıyor ya. Dostum dostum ne yapacağız? Bir tane daha bu uçak saldırısı yapacağım onun gemilerine. 850 parayla arkadaşlar bir F-16 saldırısı düzenliyorum adamın mekanına. Olduğu yere. Bak o uçak benim uçağım. Füzeyi attı mı? Aha füze düştü. Ya hemen hızlıca girişek ya. Çok fena bizi dağıtacaklar ha. Dostum bizi dağıtamazlar. Hadi gaza gelelim o zaman. Ya hep baraka inşa ediyoruz. Bu barakalar ne işe yarayacak? Köydekilerin kalması için yer galiba bu arkadaşlar. Bize asker lazım acil. Çok fena bir operasyon düzenleyeceğim ortaya birazdan. Evet. Daha fazla mekanımızı genişletme şeyi aldık. Adayı genişlet. Hava tribünü. Hızlıca hepsini alıyorum arkadaşlar. Gaza geldim. Çok fena gaza geldim.
5 dakika bekle dedi panda. Sonra o orduyu gönderdi. Dostum ben ona soracağım. 5 dakika bekle dostum. Tamam hadi git ona saldır. Oo, arkadaşlar şu anda güzel bir adaya geldik. Burada büyük ihtimalle büyük büyük savaş gemileri olacak. Submarine diyor. Bunu Robux yapmış. Arkadaşlar az önceki adam oyundan çıkmış. Dostum korktu dostum. <laughs> Adam bir sürü savaş gemisi vardı. Bana neyden korksun? Oyundan çıkmış, başkaları geliyor veya var. Bilmiyorum. Başka bayraklar geldi. Biz şimdi hızlıca yapmaya devam ediyoruz. Buraya kadar izleyen takipçiyim, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmeyi unutmazsınız. Panda çaprazıma geçti arkadaşlar. Karşı tarafımda şimdi başka biri var. Sol tarafımızda da başka biri var. Yeni düşmanlar geldi. Dostum bunlar da fena, sen söyleyeyim. Tamam. Bakacağız. Dostum arkadaşlar like atın. Evet buraya kadar izleyenler umarım beğenmeyi unutmazsınız. Bir sürü şey yaptım ya. Hepsini hızlıca alıyorum arkadaşlar. Birazdan Robux harcarız. Biraz daha ilerleyelim. Oyun çok güzel sarıyor ya. Bayağı iyi. Şimdi ortaya bir dalacağız birazdan. Orayı ele geçireyim yine. İyi para veriyor oraya. Orası. Arkadaş ne kadar çok ev yaptım ya. Bir sürü şey yaptım ya. Evet 7000'e yeni bir ada inşa ediyorum. Güzel, tesisimiz çok güzel çalışıyor. Oo, Robux'ta diyor, bunu alayım. Deniz komandoları diye bir şey galiba arkadaşlar bu. Komando. Deniz komandoları diye bir şey galiba, askerim var benim. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. Dostum asker yok ki. Asker var işte. Robux'ta alırsam var. Bak şimdi birazdan görürsün. Dostum bana yardım lazım. Şu anda inşaat işleriyle uğraşıyorum bana. Bir dakika ortaya dalacağım birazdan. Güneş paneli inşa edelim. Buraları hızlıca bitirmezsek panda bizi talan ederler. Hep savaşırsak olmaz. Azıcık inşaat etmemiz lazım. Ortalık gene karışmış. Ne oldu? Dostum bak şimdi sataşmasınlar söyle. Of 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 of. Bunlar da çok sağlam. Oyun oynayanlar çok pro ya. Zayıf kaldık biz. Arkadaşlar bizi darmadağın ediyorlar. Acil girişmemiz lazım panda. Dostum ben var ya gaza geldim. Yarım saattir konuşuyorsun var ya, bir şey yaptın yok panda hadi. Dostum ne yaptın var ya, bir sürü şey yaptın, gel bak dostum. Bekle geleceğim. Dok para bitti. Bıp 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 para bitti. Ey be. Ya şimdi de arkadaşlar bir tane kız var oyunda. O bize saldırıyor. Dostum o var ya fena sataşıyor. Bir o sataşmadığı kalmıştı. Ortaya o kız ele geçirmiş panda. Hold dedim, benim askerlerimi şu anda tutuyorum.
Bu ne böyle gidiyor ya? Aa, asker. Asker, benim komandolar geldi. Deniz komandosu arkadaşlar. Yürü. İleri. Dostum buraya getirme. Mahvolursun. Benimkiler geliyor. Oy. Aga ne oluyor burada? Herkes birbirine dalıyor. O kızın da rengi kırmızı, benim de rengim kırmızı. Her şey birbirine karıştı. Hangisi benim askerim şu anda burada? Of be, çok güçlü ya. Power kapsül diyor. Ben bekle şimdi geliyorum oraya panda. Ay arkadaşlar, Air Flight uçağımız geliyor. Artık bir jetimiz de var. Aa, para yok buna. Ortayı bir başkası ele geçirdi. Para kalmadı. Para kalmadı. Aslında şimdi Robux harcasam fena olmaz. Dostum harca gitsin. Dağıttılar bizi. Üf, siz kime dalınız kardeşim? Dalmayın bak buraya. Bu yeşil kim? Dostum o bir tane çocuk dostum. Evet, bu yeşillinin çok fazla savaş gemisi var. Benim mekanıma doğru geliyor. Kardeşim bir tane petrol istasyonumuz var. Onu bize bırakın ya. Her şeyi aldınız ya. Ben bunu vurayım mı füzeyle? Bir füze operasyonu düzenleyebilirim. Dostum düzenle. Bekle 5 2 dakika bekle. Arkadaşlar 150 bin Robux harcayacağım. Durumlar kötü. Acil gelişmemiz lazım. Acil. 150 bin para var. Şimdi bunları hızlıca yapalım. Power kapsül ne işe yarayacak bilmiyorum. Hepsini tek tek koyuyorum. Nükleer power plant. Nükleer bir güce mi sahip olacağız yoksa? Neler oluyor? Türkiye'nin coşması lazım. Hadi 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 beyler. Upgrade yapıyoruz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Buraya upgrade yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Bütün upgrade'leri tamamladığımızda daha fazla güce sahip olacağız. Radar istasyonumuzu upgrade edelim. Tepeden bir düşman geldiğinde radar sezecek ve onu indireceğiz aşağıya. Öyle yani inşallah. Yani ne desek yapamadık ama yapacağız. Al abi, bir sürü para var zaten. Al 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 al, hepsini al. Şu submarine'i almak istemiyorum ya. Buna çok Robux istiyor. Ya bu yeşil çocuk taktı bana kafayı. Kaşınıyor bu. F-16'larını göndermiş buraya. Ortaya füze sağlayacağım. Kime denk gelirse. Ordunu çek. Dostum ne yapacaksın? Dostum bekle dur. Ordunu geri çek. Füzeyi gönderdim. En pahalı füzeyi yolladım arkadaşlar. Uuu. <laughs> Adamın gemileri pert. Adamın gemileri yamuldu. Dostum adamda bir sürü gemi var dostum. Adamın bir sürü gemisi var. Onlar da vururuz. Sabit kalsalar vuracağım da.
Şu anda adamı köşeye sıkıştırdım arkadaşlar. Tepeden F-16 gücüyle vuracağım onları. Füze atılmıştır. Yes. Bye bye. İki gemisi daha gitti onun. Bütün gemilerini vuracağım onun. Şuradan şunu da atalım. Ortadan askerlerini çek. Dostum benimkiler orada. Dostum atma. Attım bile. Şimdi hızlıca gelişmeye devam. Vay. Battleship devam arkadaşlar. Yeni savaş gemilerini inşa edeceğimiz alanları arttıralım. Bir F-16'mız da var gidiyor. Çok şükür her şeyimiz var ya. Allah'a çok şükür. Sadece yapmamız gereken daha fazla gemiye sahip olmak. Hep baraka yaptık ya. Vallahi hep baraka yaptık ya. Şurada yeni bir şey çıktı arkadaşlar. Bakalım hemen. Evet, yeni adamız. Büyük ihtimalle burada da bir savaş gemisi inşa edeceğiz. Yani liman yapacağız. Buradan da savaş gemileri çıkacak. Ortaya doğru gidiyorum, bakalım ne oluyor. Dostum ortası karışık. Ortayı ele geçirmemiz çok zor çünkü bayağı bir güçlü bu kızın ordusu. Bizim ordumuz da güçlü tabi de. Benim orada gidiyor, burada ölüyor ya. Anlayamadım gitti, niye burada ölüyorlar. Bak kız gene ortaya ele geçirdi. Benimkiler düştü gene. Burayı da bir nükleer güç kullanıyorum arkadaşlar. Bayağı bir şeyler yapıyorum. Power kapsül. Burada da bayağı bir şeyler varmış. Güneş paneli. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Devam. Bayağı bir ilerledim. Bakalım oyunun sonlarına doğru neler çıkacak. Ne var ne yok alıyorum. Oo, bana geliyor. Dostum gördün mü? Bu kız kaşınıyor ya. Bana sen kendi yerine gidip yapacak mı? Dostum gittim. Arkadaşlar upgrade ediyoruz hemen. Daha güçlü savaş gemilerimiz geliyor. Yolda, her şey yolda. Acele etmiyoruz, panik yapmıyoruz. Çok sakin oynuyoruz. Ama gelişiyoruz sessiz sessiz. Her yere upgrade yapıyorum. İnşallah bunların hepsi çok güzel şeyler olacak. Biraz daha savaş gemisini upgrade ettikten sonra güçlendiğini hissettim. Bence biraz daha dayanıklı. Evet, buralarda hemen inşaatımızı yapalım.
Battleship gene gelsin. Bir battleship daha inşa ediyoruz. Üç taraftan gemimiz çıkacak. Benim dibimdeki yeri de bu kız ele geçirmiş. Bu kız kaşınıyor. Dostum, dostum. Ne yapıyorsun Panda? Yarım saattir burada geziyorsun. Git kendi mekanını geliştir. Dostum seni izliyorum. Hemen kendi yerine gitmen lazım. Oradan orduyu gönder. Aa, duvar geldi. Aha. Vay. Bu daha önceki oyunda da en sonlara doğru çıkmıştı arkadaşlar. Oyunda bayağı bir ilerledim. Duvarları da inşa ediyoruz. Bu neymiş? Bunu alalım. Aa, her yere duvar yapacağız. Ustalarımız çalışıyor. Duvarlarımız örülüyor. Güzel. Bu kız ya, bu. Ne işin var burada? Düşmansın sen. Git bak beni mekanıma sızıp benim şeylerimi çalacak, planlarımı. Dostum oraya mı geldi? Aynen. O kız buradaydı. Baktı gitti. Neye baktı merak ettim. Arkadaşlar duvarlarımız çok güzel oldu. Duvarlarımız çok iyi oldu doğrusu. Al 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 al. Hepsini al. Ya bunun bir tuşu yok mu hepsini almaya? Al al bitmiyor arkadaşlar. Mekana bakın nasıl başladık nasıl oldu. Efsanevi bir şey oldu doğrusu. Burada da duvar varmış. Haydi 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 haydi. Yarım saattir oynuyorum. Ortayı bir kere ele geçiremedim. Benimkiler var ya hiç saldırmıyorum, anlamadım. Dostum füze atacaksın. Niye füze atmadan olmuyor mu? Ya ne yapıyor bu kız ya? Bütün her şeyimi mahvetti. Bütün gemim, savaş uçağım hepsini yıktı gitti ya. Arkadaşlar 60 bin verdiğim yönetim ofisini değiştiriyoruz. Yani komuta merkezimizi daha büyük bir şey yapacağız. İnşaatı başladı bilmiyorum. Ustalar çalışıyor. Bakalım nasıl bir şey olacak merak ettim. Her yeri upgrade ettim. Çok sağlam yaptım. Bunu da yapalım. Of, çok para verdim ona. 26 bin nedir ya? Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor?
Şu anda bana savaş açılmış durumda ya. Bu gemileri buradan çekmiyor bir türlü. Dostum sana kafayı taktı. Arkadaşlar rengimizi mavi yaptığımızda gördüğünüz gibi bu kırmızı gemilerin hepsi kıza ait. O kızın da rengi kırmızı. Renklerimiz karışıyor birbirine.
Copy 724, roger.
Vuracağım onu şimdi.
Descend and maintain 2000.
Attım füzeyi.
Descend and maintain 2000, 724.
Bay bay. Vurdum. Bütün gemisi gitti. Canıma değsin. Bak yine buraya gönderiyor. Bu gemiler otomatik geliyorlardı. Niye sürekli benim mekanıma geliyor onu anlamadım. Uçak saldırısı.
Copy 724, roger. Descend and maintain 2000. Descend and maintain 2000, 724.
Onun bu gemilerini vurmamız lazım arkadaşlar. Uçak saldırısı boşa gitti. Pilot yanlış yere nişan aldı.
Copy 724, roger. Descend and maintain 2000. Descend and maintain 2000, 724.
Oo. Dostum ben de varım dostum, ayıp oluyor. Ortadan çekil, bütün gücümle saldırıyorum şu an.
Copy 724, roger. Descend and maintain 2000.
Of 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 of, ortayı yerle bir ettim.
Descend and maintain 2000, 724.
Arkadaşlar en son şu 45 Robux'luk bir şey var, onu atmak istemiyorum. 8000'liği atamıyorum daha yani. Evet kız da gönderiyor ortaya bak. Füze atıyor ortaya. <laughs> Nasıl bir savaş çıktı panda? Dostum ortalık birbirine girdi.
Copy 724, roger.
Aga niye benim mekanımın önünde oluyor?
Descend and maintain 2000.
Hepsi bak, kızın bütün savaş gemileri benim mekanımın önüne geliyor. İki tanesini daha vurdum arkadaşlar. Ay en son Robux diye atacağım ha bak, çekilin oradan.
Copy 724, roger. Descend and maintain 2000.
Bir füze saldırısı daha.
Descend and maintain 2000, 724.
O da atıyor ortaya. Bakalım ortayı kim ele geçirecek arkadaşlar. Benden günah gitti. Dostum ne yapıyorsun?
Copy 724, roger. Descend and maintain 2000.
Aa, benden günah gitti. Robux'ta füze attım arkadaşlar.
Descend and maintain 2000, 724.
Bakalım nasıl bir gücü var. Eren Papi Show. Hepsi gitti. Geçmiş olsun abi. Devam arkadaşlar. Devam. Upgrade. Yapa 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 bitiremedik. Evet. Evet. Artık benden de bir sürü savaş gemisi çıkıyor. Dostum sen de coşmuşsun. Bayağı bir şeyler yaptım. Bunları upgrade yapamıyoruz. Şunu da yapalım. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Devamını çekmeye çalışacağım yine. Bu bölümde bitmeyecek gibi. Ama bayağı da bir şeyler yaptık. Güzel bir oyunmuş ama.
Bütün upgrade'leri yapmaya çalışıyorum. Bir şey gözümden kaçmasın. Aha, çok pahalıymış. Radar istasyonuna 125.000 istedi. Dostum ne işe yarıyor?
724, roger.
Radar istasyonu ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Bizim çünkü köyümüze saldıran olmuyor ki. Normalde onu izlemek için yapılıyor ama. Arkadaşlar bayağı bir şey yaptım. Güzel bir mekan oldu ama bayağı bir uğraştık. Tamamdır. Üf be, bir sürü yaptım. Bitiriyoruz. Dostum geliyorum. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Savaş bitmiyor. <laughs> Kız inatla ortaya ele geçirmeye çalışıyor. Ama gerçekten de güzel bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın. Bay bay.